Trabzon'dan Alınmadan Dönülmeyenler. Doktor Gökhan Emir'in Yapmadan Dönme kitabından Trabzon. Fatih'in fethettiği, Yavuz'un valilik yaptığı, Kanuni'nin doğduğu, Atatürk'ün vasiyetini yazdığı şehir. 1000 yıl öncesine uzanan köklü tarihi ile Trabzon, Doğu Karadeniz bölgesinin kültür ve doğal zenginlik merkezidir adeta. Antik İpek Yolu üzerinde bulunan kent, yüzyıllardır dinlerin, dillerin ve kültürlerin buluşma noktası olmuş, efsanevi İpek Yolu üzerindeki limanı nedeniyle tarihte önemli bir rol oynamıştır. 14. yüzyılda Marco Polo tarafından da ziyaret edilen Trabzon, seyahat kitaplarında ve anılarında şehri ölümsüzleştiren Ksenofon, Evliya Çelebi, Fallmerayer ve Frunze gibi dünyaca ünlü seyyahlara da ilham kaynağı olmuştur. Trabzon günümüzde müzeler, manastırlar, camiler, türbeler, kervansaraylar, hamamlar, kapalı çarşı, sur duvarları, sivil mimarinin muhteşem örnekleri ve kusursuz manzaralarıyla olgunlaşmış, önemli bir ticaret ve kültür merkezi olarak kalmıştır. Sümela Manastırı'nı, Uzungöl'ü, Sera Gölü'nü, Ayasofya Müzesi'ni, Çal Mağarası'nı, Cephanelik ve Bedestan ile Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı Kültür Evi'ni görmeden, Trabzon Kalesi'ni, Atatürk Köşkü'nü, Trabzon Şehir Müzesi'ni, Ortahisar Mahallesi'ni ve Trabzon evlerini gezmeden, Boztepe'ye çıkmadan, yayla şenliklerine katılmadan, karalahana dolması, kaygana, mısır ekmeğini, Trabzon ekmeğini, tereyağında alabalığı, Hamsiköy'de Hamsiköy sütlacını, Akçaabat köftesini, Trabzon tereyağı ve peynirinden yapılan meşhur kuymağı, Zigana'da et ve balık yemeden, Boztepe'de çay içmeden, uzun sokakta yürümeden, tarihi Kemeraltı Çarşısı'ndan alışveriş yapmadan, Akyazı Şenol Güneş Spor Kompleksinde Trabzonspor'un maçını izlemeden, kemençe dinlemeden, horon oynamadan, Trabzon hasır bileziğini, beton helvasını, Akçaabat köftesini, sürmene bıçağını, Vakfıkebir ekmeğini, Tonya tereyağını, Araklı fındığını, çarşıbaşı keşanını almadan dönme.